Tuvalu'nun hikayesi yüzyıllar öncesine dayanıyor. Polinezyalı denizciler yıldızlara bakarak yollarını buldukları dönemde bu adaları keşfettiler. Yüzyıllar boyunca dış dünyadan uzak, sessiz bir yaşam sürdüler. Ta ki 1892 yılına kadar. O yıl İngilizler adaları himayesi altına aldı ve Tuvalu uzun yıllar boyunca Britanya İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. 1978'de ise Tuvalu kendi kaderini eline aldı. Bağımsız bir devlet haline geldi. Bugün hala İngiliz Milletler Topluluğu'nun bir üyesi ama bayrağından dalgalanan o küçük mavi olan bu ülkenin özgürlüğünü simgeliyor. Günlük yaşamları ise Tuvalu'da yaşam sade, yavaş ve doğayla iç içe. Elektrik sınırlı, internet yavaş ama insanlar huzurlu. Her şey denizle başlıyor ve denizle bitiyor. Balıkçılık, Hindistan cevizi ve küçük tarım alanları hayatın merkezinde. Ülkede trafik ışığı yok, gökdelen yok, hatta sinema bile yok. Ama insanlar birbirini tanıyor. Yardımlaşma ve topluluk ruhu her şeyden önemli. Bir düğün ya da cenaze olduğunda bütün ada toplanıyor. Tuvalu'ya birey değil topluluk önemlidir. Peki size şunu söylesem, Tuvalu coğrafi olarak küçük olabilir ama dijital dünyada devasa bir tesadüf sayesinde dikkat çekti. Ülkenin internet uzantısı. Evet, televizyon. Doğru duydunuz. Televizyon. Onlar üretti. 1990'larda bu uzantının haklarını televizyon şirketleri kiraladılar. Ve küçük Tuvalu bir anda milyonlarca dolar kazandı. Biliyor musunuz, bu gelir yolların onarılmasından okul yapımına kadar her alanda kullanıldı. Düşünün, bir ülkenin ekonomisini kurtaran şey internet. <laughs> Günümüzde TikTok kaydırmak gibi bir şey herhalde. Sular yükseliyor. Çok korkutucu değil mi? Ama Tuvalu'nun hikayesi sade güzellikten ibaret değil. Her yıl yükselen deniz seviyesi ülkenin geleceğini tehdit ediyor. Bu çocuklar için kötü bir şey. Bazı adalar artık sadece birkaç metre yüksekliğinde. Fırtınalar her geçen yıl daha yıkıcı hale geliyor. Düşünsenize, ev yapıyorsunuz ve evleriniz birden yıkılıyor. Tuvalu'nun başbakanı bir keresinde şöyle demişti. Bakalım ne demiş. Biz karbon salmıyoruz ama onun bedelini biz ödüyoruz. Bak sen. Birleşmiş Milletler'de konuşurken Tuvalu temsilcisi kürsüye suyun içinde çıktı. Ciddi ciddi suyun içinden çıktı ha, şaka da değil. Çünkü mesaj çok netti. Eğer dünya harekete geçmezse Tuvalu okyanusun altında kaybolacak. Harbiden de çok tehlikeli bir olay.
Umut ve direniş. Yine de Tuvalu halkı umudunu kaybetmiyor. Güneş enerjisi projeleri geliştiriyor. Dijital arşivlerle kültürlerini geleceğe taşıyorlar. Hükümet Sanal Tuvalu projesiyle ülkeyi dijital ortamda korumayı planlıyor. Umarım başarırlar çünkü mükemmel bir ada. Yani eğer kara yok olursa bile Tuvalu dijital olarak var olmaya devam edecek. Yani yok olduktan sonra devam etmesi ne kadar iyi ne kadar kötü bilemeyiz tabii, bu zaman alacak bir şey. Her adanın güzel olduğu gibi bu adanın da bir son sözü var. Tuvalu sadece küçük bir ada ülkesi değil. O, insanlığın doğayla olan mücadelesinin sembolü. Okyanusun ortasında kaybolmaya yüz tutmuş bu ülke bize çok büyük bir soru soruyor. Biz neyi koruyoruz ve neyi kaybetmek üzereyiz? Belki de Tuvalu'nun hikayesini dinlemek bizim geleceğimizin hikayesini anlatmaktır. Çünkü deniz yükselirse yalnızca Tuvalu değil, hepimiz batacağız. Evet, bu belgeselde Tuvalu Adası'nın hikayesini ele aldık. Bu benim YouTube'da ilk videom. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda öneri ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.